Merhabalar, Koru Sağlık Gündemi programına hoş geldiniz. Bu hafta ben diyetisyen Cansu Arslan ve Doçent Doktor Sinan Altan Kocaman ile birlikte metabolik sendrom ile ilgili merak edilen sorularınızı cevaplayacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cansu Hanım.
Nasılsınız?
Bizleriyiz. Yoğun bir tempo içerisindeyiz. Sizler nasılsınız?
Evet hocam, çok sağ olun, ben de iyiyim. Bugün sizinle çağımızın hastalığı olan metabolik sendromla ilgili soruları cevaplayacağız. İsterseniz ilk soruyla başlayalım hocam.
Tabii ki, buyurun.
Metabolik sendrom nedir? Ve metabolik sendrom tanısı nasıl konulur?
Evet, çağımızın hastalığı metabolik sendrom sık sık artık karşımıza gelen bir problem olarak görüyoruz ve bu nedenle hastalarımıza bu konuda fikirlerini arttırmalarını, farkındalık düzeylerini yükseltmelerini istiyoruz. Metabolik sendrom, çevresel ve genetik faktörlerle bir kişide oluşan bel çevresi artışı, kan basıncı yüksekliği, kan şekeri yüksekliği, kan yağlarında damar sertliğini arttırıcı yönde bozulma gibi bir takım faktörlerle ortaya çıkan bir sendromdur. Biz metabolik sendromu sadece kilolu hastalarda görmüyoruz. Hatta ki hafif bir kilo fazlası olanlarda görebileceği gibi hiç kan kilosu normal olan hastalarda testlerde yapıldığımızda çıkmaktadır.
Görülebiliyor.
O yüzden bu konuda farkındalığın artırılması çok önemli. Neden? Çünkü metabolik sendrom içerisinde barındırdığı hastalıkların sayısı fazla ve bunlar kanserden kalp hastalıklarına kadar birçok şeyi tetikliyor. Hastalarımız istiyoruz ki bu sendromun başında yakalansınlar. Hiç bu sendromdan dolayı komplikasyonlara uğramadan bunları teşhis etmek çok önemli. Peki biz hastaneye gelen hastalarımızı siz polikliniğinizde, biz kendi kliniklerimizde nasıl tanıyoruz? Uluslararası cemiyetlerin bu konuda belirlediği 5 faktör var, 5 kriter. Bu kriterlerden ilki bel çevresi. Bel çevresi biliyorsunuz iç organ yağlanmasının bir göstergesi. Erkekte 100 cm, bayanda da 88 santimetrenin üzerine çıkıyorsa iç organlarında yağlanmadan bahsediyoruz. Bu bir kriter. İkinci kriter ise kan basıncı yüksekliği. Kan basıncı yüksekliği kilo ile de ilişkili bir durumdur. Fakat hiç kiloyla ilişkili olmadan da yükselebilir. Bir kişide 130'a 85 mm civanın üzerine çıkan bir kan basıncı var ise ya da bu kişi o anda kan basıncı düşürmek için antihipertansif bir ilaç alıyorsa burada bir kriteri daha pozitif olduğundan bahsedebiliriz. Bir sonraki kriterimiz ise kan şekeri. Kan şekerimiz normalde açlık durumunda 100 mg desilitrenin altında bulunur. Fakat bunun %125 Miligram desilitreye ulaşması ya da kişinin 126 üzerinde olduğu için diyabet tanısı alması ile birlikte bir kan şekeri düşürücü ilaç alıyor olması bir kriterimiz daha pozitif hale getirir.
Evet.
Bundan sonraki iki kriterimiz ise kanda ölçtüğümüz kan kolesterolleri ve yağlarıdır. Buradaki dikkat etmemiz gereken durum şu ki HDL kolesterolü bizim iyi kolesterol olarak gördüğümüz bir kolesterol ve trigliserit ise bizim kan yağları içerisinde bulunan bir fraksiyon. Bir kişide özellikle trigliserit yükselirken HDL düşüyorsa burada aterojenik, yani damar sertliğine yönlenmiş bir dislipidemiden bahsediyoruz.
Hı hı. Bahsediyoruz.
Peki kriteri nedir? Trigliseritimizin 150 mg desilitrenin üzerinde olması ve iyi kolesterolümüzün erkekte 40 mg desilitre, bayanda ise 50 mg desilitrenin altında olması o kişide metabolik sendromun kriterlerinin olduğunu gösterir.
Hı hı.
Peki Cansu Hanım, hastalarımız bizi şu anda dinliyorlar ve evde bu metabolik sendromu kendilerinde olup olmadığını da test etmek istiyorlar basit bir şekilde.
Evet. Hı hı.
Hemen hastaneye gelmelerini istemiyoruz. Peki nasıl bir takım tarama testleriyle bu metabolik sendromun kendilerinde olup olmadığını test edebilirler?
Hı hı. Evet, bizim de kullandığımız ve hastalarımıza önerdiğimiz bir takım tarama soruları var hocam. Bunlardan bahsedeceğiz.
Buyurun.
İçeriğinde birçok hastalığı barındırdığı için metabolik sendrom aslında tabii ki de obezite ile ilişkili diyoruz. Öncelikle bu durumda zaten akıllarımıza bu sorular geliyor olması lazım. Haftada 5 kereden fazla paketli ürün, işlenmiş gıda, hazır ürün tüketiyor muyuz?
Evet.
Daha önce hiç tansiyonunuzu ölçtürdünüz mü ve ölçtürdüğünüz zaman yüksek olduğu söylendi mi? Düzenli egzersiz yapmanıza rağmen kilo kaybetmekte zorlanıyor musunuz aslında?
Evet.
Kalp damar hastalığı sadece sizde değil, ailenizde bir yakınınızda da kalp damar hastalığı, yüksek tansiyon, dislipidemi, kolesterol yüksekliği gibi durumlar var mı? Kolesterolünüz yüksek mi? Bunları ölçtürmek. Sıklıkla şekerli gıdaların tüketimine bir bağımlılığınız var mı? Yemekten kalktıktan sonra devamlı besin alımına devam ediyor musunuz? Gece kalktığınızda yemek yeme alışkanlığınız var mı gibi. Ve yemek yedikten sonra yorgunluk hissediyor musunuz?
Evet.
Özellikle öğünler arasında konsantrasyon bozukluğu olabilir, ellerde ayaklarda titreme dediğimiz bulgular olabilir. Bunları yaşıyor musunuz? Haftada 2'den düşük egzersiz yapıyorsanız eğer, bu da bir metabolik sendrom riski için evet cevabı olabiliyor. Gün içinde sıklıkla enerji düşüklüğü yaşıyor musunuz? Bunlar aslında bizim metabolik sendromda insülin direnci varlığı ve semptomlarını saptamada hastalarımızın kendilerine sormasını beklediğimiz sorular. Biz burada bu soruların hepsi insülin direnci ile alakalı olduğu için aynı zamanda obezite durumuyla da alakalı.
Evet.
Bunları
Burada insülin direncini isterseniz hastalarımız için ufacık açalım.
Tabii hocam.
Vücudumuzda iç organların yağlanmasıyla birlikte iç organ yağlanması, yani karaciğer olabilir, visceral organlar, hatta kalbimizin etrafında da yağ dokusu artıyor. Bu yağ dokusu karaciğerden gönderilen şeker ve yağların depolandığı alan. Aslında normal limitler arasında olduğunda vücudumuzun enerji deposu ve birçok fonksiyonu var. Hatta kök hücreler bile buralarda depolanıyor biliyor. İnsülin ise bizim kan dolaşımımızın içerisindeki şekeri kas ve diğer organlara transfer etmemizde kullanılan anahtar bir hormon.
Kullan.
Pankreastan salgılanıyor. Fakat bunun da bir kapasitesi var. Yani kan şekeri yükseldikçe insülin yükselerek bu şekerin normal seviyelerde tutulmasını sağlamaya çalışıyor. Biz HOMA testi denen bir test kullanıyoruz burada. Açlık kan şekerinin ile insülinin birbiriyle oranlamasından çıkıyor. Eğer o kişide kan şekeri normalken HOMA testi yüksekse demek ki o kişinin kan şekerini yüksek bir insülinle normalize ettiği anlamına geliyor. Yani bunun da tabii bir sınırı var. İnsülin belli bir miktardan sonra bunu yapamayacak ve kan şekerimiz yükselecek ve diyabet tanısı alıyoruz. O yüzden insülin rezistansını diyabetin önünde bir ön hastalık olarak değerlendirirsek ve bunun geri dönüşlü bir aşama olduğunu bilirsek diyet ve egzersizle bunu geri alabiliriz ve kişi hiç şeker hastası olmadan bu süreçten çıkmış olur.
Evet. Evet.
Bu bahsettiğiniz sorular da aslında hep bununla ilişkili. Mesela yemek yedikten sonra insülin salgılanır. Eğer o kişinin insülin rezistansı varsa bu salınım daha fazla olacaktır ve bir anda şekeri düşecektir.
Metabolizma bozuluyor.
Ve şekeri düşünce de hemen baş ağrısı, halsizlik, yorgunluk gibi sıkıntılar yaşayacaktır. Hipoglisemik semptomlar diyoruz bunlar. Buyurun.
Evet, yani bu soruların ne kadar fazla evet cevabı varsa metabolik sendrom riskiniz o kadar fazladır diyoruz. Peki hocam, ülkemizde metabolik sendrom sıklığı nedir? İnsanlar neden metabolik sendrom oluyor?
Hı hı. Evet, dediğim gibi baştan da endüstrileşme hastalığı maalesef modern çağımızda her yere arabayla gidip gelir olduk. Günde 10 bin adımı tamamlayan insan sayısı oldukça düştü.
Evet.
Bu nedenle toplum kilo almaya, iç organ yağlanması artmaya, insülin rezistansı yükselmeye ve bununla ilgili de bu metabolik sendrom olarak tanımladığımız genetik ve çevresel bir takım faktörlerin, burada çevreseli açmak istiyorum. Genetikle aralarında çok bir miktar farklar var. Eskiden derlerdi ki kardiyovasküler olaylarda ailede kalp krizi geçirme öyküsü olması %20 o kişiye risk getirir. Sonra yapılan çalışmalarda gösterildi ki Bu %20'nin aslında salt içindeki %8 kısmı genlerden gelirken kalan %12 kısmı ailesel davranış aktarımı. Gen aktarılmıyor, aile genlerini değil çevresel yaşam tarzını aktarıyor.
Hı hı.
Burada da önemli. Metabolik sendromda da o kişi o aileyle birlikte yemek yediği için yeme özellikleri, ne kadar yediği, ne kadar hareket ettiği de bununla ilişkili.
Hı hı.
Çevresel ve genetik faktörler, bu yüzden bu çok önemli.
Hı hı.
Peki toplumumuzda ne kadar metabolik sendrom görüyoruz? Erkeklerde genel olarak
Kadınlarda mı erkeklerde mi daha fazla diye burada bir...
maalesef kadınlarda daha fazla.
Hı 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 hı.
Çünkü onlarda hem daha az hareket hem de diyet konusunda herhalde birazcık daha sıkı olmadıklarını düşünüyoruz. Oranlar öyle gösteriyor maalesef.
Hı hı. Biraz da yağlanmaya da biraz daha müsait, eğilimli olabiliyorlar.
Eğilimli olabilirler, doğru.
Doğru hocam.
Hormonların da buna katkısı var.
Hı hı.
Erkeklerde %31, kadınlarda %43 oranında görüyoruz.
Hı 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 hı.
Fakat bu genel bir istatistik. Yani sokakta gördüğümüz her 3 kişide birinde metabolik sendrom var maalesef.
Evet.
Dünyada da böyle, ülkemizde de böyle. Hatta ülkemizde biraz daha fazla. Ülkemizde %40-50 yaşlarına gelindiğinde bayanların %75'inde metabolik sendrom var. Yani sadece %25'inde yok.
Yok.
Bu çok önemli halk sağlığı problemi.
Ve gittikçe de artacak gibi de görünüyor.
Evet, halk sağlığı problemi. Yani ileride metabolik sendromun şeker hastalığı yapması, kalp hastası, kanser yapması gibi çok önemli şeyleri de göz önünde bulundurursak bu çok önemli. Metabolik sendrom hareketsizlik hastalığı dedik Cansu Hanım. Peki bunun iki bacağı vardı. Biri diyet, diğeri egzersiz. Peki bu diyette özellikle hastalarımız nelere dikkat etmeliler?
Hı hı. Hı hı. Hocam hastalarımızda tedavi amacı olarak insülin direncinden bahsetmiştik. İnsülin direncini azaltmaya yönelik ve obezite durumuyla alakalı hastalarımızda bel çevresi kalınlığını önemsiyoruz.
Evet.
Bu anlamda tıbbi beslenme tedavisi önemli anahtar bir rol oynamakta.
Evet.
Beslenmenin düzenlenmesi yalnızca obezite ve metabolik sendrom değil, yanı sıra kanser çeşitleri, dislipidemi, kolesterol yüksekliği, kan basıncı, dolayısıyla kardiyovasküler hastalıkları da etkileyen bir sistemi de etkiliyor beslenme.
Hı hı. Evet.
Bu anlamda son yıllarda özellikle sizin de bahsettiğiniz gibi hocam kentsel yaşama yoğunlaştığımız dönemlerde hızlı tüketim alışkanlığı, ihtiyaçtan fazla bir kalori alımı, enerji alımı ortaya çıkıyor. Vücut o kadar akıllı ki bu fazla enerjiyi depo ediyor tabii ki de.
Evet.
Karbonhidrat tüketiminde glikojen ve karaciğerde bu glikojen olarak depolanır.
Fazlasını aldığımız noktada bu yağ dokusu olarak bizde depolanıyor.
Evet.
O anlamda toplam diyet yağının, biz diyet yüzdesinde toplam diyet yağının doymuş yağlardan gelen oranını azaltmayı öneriyoruz. Bunların yerine bitkisel sıvı yağların tüketimi öneriliyor. Bu anlamda son zamanlarda Akdeniz tipi diyet modeli metabolik sendrom ve bileşenlerini önlemek anlamında önerilen bir diyet aslında.
Evet.
Bu diyette neler var? Dengeli bir diyet modeli, sıvı yağlar, fındık, ceviz, balık, sebze ve meyveler gibi temel besinlerden oluşan bir diyet modeli aslında. Akdeniz diyetinin vücut yağını azaltmanın yanı sıra kan lipid profilindeki düzenleme, özellikle bunu HDL ve LDL kolesterolde görüyoruz özellikle. İnsülin direnci ve glikoz seviyelerinde düşüklük, kan basıncında azalma gibi birçok metabolik hastalığı etkileyen aslında bir faydasını görüyoruz bu diyetimizle birlikte.
Evet.
Bu anlamda glisemik indeks dediğimiz bir değerden bahsedebiliriz. Nedir glisemik indeks? Biz bir besini yediğimiz zaman kan şekerimizi yükseltme hızından bahsediyoruz. Özellikle karbonhidratlı besinler, nişastalı besinler ve meyve de bunlardan birisidir aslında. Biz meyveyi hep masum olarak düşünüyoruz aslında ve tükettiğimiz zaman miktar gözetmeden tüketiyoruz.
Evet. Doğru.
O anlamda bunların bir porsiyonu olması gerektiğini anlatıyoruz ve porsiyon kontrollü yiyebileceğimiz takdirde her besine yer var beslenmemizde. Özellikle meyvemizin de fazla tüketilmesi dediğimiz gibi vücutta fazla yağ dokusu ve enerji olarak depolanmakta.
Evet Cansu. Araya ben gireyim mi Cansu?
Tabii hocam.
Şimdi burada hastalarımızda da biraz bu diyet tabii ki çok önemli ama metabolizmanın insanda işleyişiyle ilgili ben birazcık bilgi vermek istiyorum. Mesela biz her zaman şunu söylüyoruz kardiyologlar olarak: güne ekmekle başlamayalım ve aç kalarak diyet yapmayalım. Çünkü bir kere aç kalmak metabolizmayı yavaşlatır. Bu iyi bir şey değil. Fakat tabii ki aşırı bir beslenmekten de kaçacağız ama aç kalmamamız lazım. Yani sık sık diyet sık sık beslenip az miktarlarda yapabiliriz. Burada önemli bir nokta da şu. İnsanın tokluk merkezi. Biz karbonhidrat, yağlar, proteinleri, 3 temel besin ve bunların dışındaki vitaminleri de bunlara yardımcı faktörler olarak değerlendirirsek, proteinlerin insan bedeninde günlük alımının bir limiti var. Mesela bir insana et yedirebilirsiniz ya da işte mercimek yedirebilirsiniz, bitkisel ve hayvansal proteinleri tükettirebilirsiniz. Onun bir limiti var. O kişi onu o gün doldurduysa tok olur ve daha fazla başka bir şey yiyemez.
Aşmayacak.
Ve biliyoruz ki proteinler vücutta depo malzemesi değil, yapı malzemesi. Bu nedenle vücudumuzda fazla miktarda aldığımızda depolayamadığımız için son derece sıkı bir şekilde kontrol altındadırlar. Fakat yağlarda ve karbonhidratta böyle bir şey yoktur.
Bir yemeğe oturduğumuzda istediğimiz kadar hamur işi yiyelim. 2 saat sonra, yani o anda tok haline geliriz.
Acıkıyoruz hemen.
Fakat mide gerilimi bittiği zaman, midemiz boşaldığı zaman 2 saat sonra mutfağın kapısını yine çalarız. Çünkü vücudun aradığı şey karbonhidrat ve yağ değil.
Evet, çok doğru hocam. Aslında biz orada zaten diyoruz ki her besin, temel besin grubunu dengeli almak.
Aynen, aynen.
Karbonhidratlar bizim için ana enerji kaynağı ve acil durumlarda gerçekten çok faydası olan besinler.
Hı hı.
Ama burada da basit karbonhidrata, bahsettiğiniz gibi hamur işi, şekerli besinlere değil de kompleks karbonhidrat dediğimiz yulaf, çavdar, ekmek dedik mesela, çavdar ekmeği, tam buğday ekmeği.
Ağızda şeker tadı vermeyen değil mi bunlar?
Tabii ki yani kepeği arındırılmamış aslında tam tahıllardan zengin bulgur pilavı, tam tahıllı makarna, kuru baklagiller, bunlar da bir karbonhidrat ama aynı zamanda bitkisel protein de kaynağı.
Evet. Evet.
Protein alımında kırmızı etlerden fakir, haftada 1-2 günle sınırlayarak daha çok beyaz et, balık eti, yani Akdeniz tipi bir diyete modeline yönlendirmeye çalışıyoruz.
Burada şunu da söyleyebiliriz.
Hı hı.
Kırmızı eskiden kalp damar hastası olan herkese kırmızı et yasaklanırdı.
Hı hı.
Ama bununla ilgili son çalışmalar şöyle gösteriyor. Bizde aslında kırmızı etin sıkıntısı şu. İçerisinde doymuş yağlar var. Biz bunu doymuş yağları kırmızı etten tamamen elimine edemiyoruz, ayrıştıramıyoruz.
Evet.
Fakat mercimek ve baklagiller de protein ve bunlar bitkisel protein ve bunların içerisinde katı yağ yok. Olsa da
Hı hı.
zeytinyağı gibi hani extra virgin dediğimiz sızma zeytinyağı. Bunu bizim temel olarak önerdiğimiz bu. Tereyağını önermiyoruz. Çünkü modern hayatta tereyağını vücut yakamıyor. Yani evet, bedeni hareket eden insanlar da tabii ki onlar da tüketilebilir. Hatta karbonhidratlar da, yağlar da daha fazla tüketilir ama biz toplumumuzun görüyorsunuz 60-70 yaşındaki insanların %70'i metabolik sendrom, 75'i hatta.
Evet.
Bu nedenle bu hastalarımıza bu besinleri anlatırken bu gözle bakmak lazım. Hani bir çalışmada tereyağlı kalp hastalığını yapmıyormuş. Evet, yanlış. O dağda çalışan insanlar koyarsan analize olmaz. Bu nedenle buradaki besinlerde de küçük birbirinden ayrı farklar var.
Hı hı. Ve şöyle bağlayabiliriz hocam.
Evet.
Diyet alışkanlıklarıyla birlikte yaşam şeklinde değişiklik, egzersize yönlendirme, tuz tüketimini de sınırlama gibi önerilerimiz olacaktır hastalarımıza.
Tabii.
Bu anlamda beslenmeyi multidisipliner bir ekip olarak sizlerle birlikte bizler de ayarlamaya çalışıyoruz ve hastalıklardan bahsettik hocam.
Evet. Evet.
Metabolik sendrom hangi hastalıkların riskini artırıyor ve bu hastalıklar mekanizmalarında hangi mekanizmalar gerçekleşiyor?
Evet. Şimdi metabolik sendromu niye önemsiyoruz bu kadar? Metabolik sendrom aslında bir hastalık adı değil.
Hı hı.
Bir sendrom. Yani farklı farklı nedenlerden dolayı aynı şeyler aynı kişide olabilir ya da farklı kişilerde olabilir.
Hı hı.
Sendrom bir hastalık demek değildir. Fakat İçerisinde yan yana koyduğumuz hipertansiyon, diyabet, kolesterol yüksekliği, iç organ yağlanması, bunların hepsinin ortak sonucu insülin rezistansı ve buna bağlı kan basıncı, şeker yüksekliği, kalp damar hastalıklarına sebebiyet verdiği için. Mesela bir kişinin kilosunun artmasından kanser nasıl oluşur diyorlar. En basit bir örnek verelim. Bayanları alalım. Hani 60-70 yaşlarında %75'e ulaşan metabolik sendromdan bahsediyoruz. Kan yağlarından östron denen aslında menopozda olmaması gereken bir östrojen salgılanıyor. Ve bu gidiyor meme kanseri ve endometrium kanserine neden oluyor. Yani diyorsunuz ki yani kilodan dolayı kanser olunur mu? İşte olunuyor. Mekanizma bu. Peki başka ne var? İnsülin rezistansı zaten tip 2 diyabetin temelinde var. Tip 2 diyabeti bu yüzden 5 kat daha fazla görüyoruz metabolik sendrom hastalarında. Kalp damar hastalıklarını normal insanlara göre tam 2 kat fazla görüyoruz. Mesela nedir bu kalp damar hastalıkları? Kalp krizi, kalp yetmezliği, ani ölüm, inme geçirmek, ritim bozuklukları, bunların hepsi çok önemli hastalıklar.
Birçok hastalıkla bağlı.
Ve mesela biz biliyoruz ki hipertansiyon, buna bağlı böbrek hastalıkları, kanser, damar fonksiyon bozuklukları, kanın pıhtılaşmaya eğiliminin artması. Evet, bu yağ dokusundan bir takım istemediğimiz adipokin denilen bir takım sitokinler kana salgılanıyor. Ve bunlar kanda pıhtılaşmayı arttırıyor. Mesela plazminojen aktivatör inhibitörü denen bir şeyin yüksek olması. Diğer kanı pıhtılaştıran bir şey. Sigara kadar tehlikeli. Evet, metabolik sendrom gelişiminde sigara ve stres de önemli. Fakat kilonun ne kadar burada önemli olduğunu söylemeye çalışıyorum. Bayanlarda polikistik over sendromu, uyku apne sendromu erkeklerle birlikte safra taşı gelişimi, çağımızda en çok tabii karaciğer enzim yükseklikleri, reflü, gastroözofajiyal reflü, hatta depresyon ve astıma kadar giden birçok hastalığı görüyoruz maalesef metabolik sendromla birlikte.
Karaciğer yağlanması. İlişkili.
Bunların hepsinin temelinde insülin rezistansı var ve bu insülin rezistansının bizi sonunda götüreceği yer kalp krizidir, kanserdir, şeker hastalığıdır. Bu nedenle toplumumuzun farkındalığının arttırılması ve bu süreci sonunda değil başında yakalamak çok önemli. O yüzden biz hastane olarak da bu konuya, Koru Hastanesi olarak da bu konuya, biz Koru Kalp Merkezi olarak bu konuya çok önem veriyoruz.
Evet.
Peki Cansu Hanım, hastane olarak nasıl bir multidisipliner yaklaşım olarak hastalarımıza yaklaştığımızı biraz açar mısınız? Nasıl bir ekibimiz var?
Şöyle hocam, hastalarımızı biz özel bir yazılım ile tespit ediliyor. Bu hastalarımız diyet polikliniğine gönderiliyor metabolik sendromla bağlantılı olarak.
Evet. Nasıl alıyorlar? SMS falan mı alıyorlar hastalar?
Evet, hastalarımıza bir bilgi mesajı gidiyor ve o bilgi mesajıyla hastalar bizlere başvuruyor.
Gayet. Gayet.
Biz bu hastalarımızda özellikle bel çevresi ölçümü, özellikle hocam sizin de bahsettiğiniz yağlanmayla alakalı Göbek çevresinde visceral yağ dokusu diyoruz. Organ çevrelerimizdeki yağ dokusunu gösteriyor.
Evet.
Bunun erkeklerde ve kadınlarda yaklaşık bu artık 80-90'a çekildi. 90 santimin üzerinde olduğunda evet yüksek.
Evet. IDF ona çekti değil mi? Evet. ATP'de %88 değil mi?
Evet, yüksek, bunun üzerinde olan bireylere bel çevresinin yüksek olduğunu söylüyoruz. Aynı zamanda hastalarımızın kan değerlerini inceliyoruz ve ilgili yükseklik olduğu zaman ilgili uzmanlarımıza dahiliye, endokrinoloji, nöroloji, kardiyoloji.
Tabii. Spektrumun başında olmayabilir. Hasta çok geç gelmiştir.
Tabii.
Kalp hastası olmuştur. O anda bilmiyordur değil mi?
Orada fark edilmiştir. Oraya yönlendiriyoruz. Dahiliye uzmanlarımıza yönlendiriyoruz ve hastalarımızda yaşam şekli değişikliği ve beslenme, düzenli egzersizi önerek dikkatli takibini sağlamaya çalışıyoruz.
Gayet.
Metabolik sendrom polikliniği hizmetimizden yaklaşık 1500 sayıda da hastamızda fayda sağlamıştır.
Gayet.
Birçok hastalıkla ilişkili olduğu için, saydığımız birçok hastalıkla bağlantılı olduğu için multidisipliner bir ekiple çalışıyoruz.
Çok güzel.
Peki hocam, metabolik sendrom sıklığı neden artıyor ve bu sendromla savaşmada neler yapabiliriz?
Evet. Konuşmamızın başından beri hep bundan bahsediyoruz. Toplumumuz artık yürümüyor. Günde 10.000 adım atan çok az kişi var.
Çok zor.
Bununla birlikte yürümememekle birlikte diyetimiz de endüstrileşmiş diyet. Yani ne demek? İşlenmiş gıdalar. Organik gıdalardan uzaklaştık. Çocuklar bile artık bunlara heves ettiriliyor ve bakmışsınız 4 yaşından başlayan kilolu çocuklar, 10 yaşında artık metabolik sendromdan bahsettiğimiz çocuklar karşımıza geliyor. Bir insanın 10 yaşında bir hastalığın başlaması onun hani çok uzun bir vadede birçok hastalığın zaten erken çıkacağı anlamına geliyor. Bu nedenle erken teşhis, farkındalık düzeyinin yükselmesi ve erken önlem almak çok önemli. Ve bunlar aslında o kadar da zor olmayan yaşam şekli değişiklikleri. Az önce siz anlattınız, diyette öncellenmemiz gereken besinler nelerdir? Bunun dışında yaşam tarzı değişikliğin ikinci önemli durumu fiziksel aktivite, fiziksel egzersiz. Mesela ben birkaç örnek vermek istiyorum. Bizim klinik pratikte de hipertansiyon hastalarına çok baktığımız için hastaya bir takım ilaçlar verilmiş oluyor. Hasta tansiyonum yine yüksek hocam diyor. Bir tane de ilacı biz veriyoruz. Fakat bir ilaç ancak bir insanın kan basıncını 10 milimetre civa düşürür. En fazla 20 düşürür. Halbuki o kişi 10 kilo verse bir ilacını çöpe atacaktı.
Evet ve karaciğeri de yormayacaktı böylelikle.
Evet, aynen öyle. Bir ilacını çöpe atacaktı. Bunun dışında egzersiz noktasını biraz açmak istiyorum. Burada hastalar gidiyor bodybuilding yapıyor. Yani biz burada vücut yapmalarını istemiyoruz ki.
Evet, düzenli.
Kardiyo egzersizleri yapıyoruz değil mi? Kardiyo egzersizleri. Kalbimizin temposunu arttıracak fakat kalbe yük bindirmeyecek.
Ne demek bu? Yürüyüş, koşma, bisiklete binme, tırmanma, yüzme gibi kalbin vücutla olan temposunu arttıran, bazal metabolizmayı yükselten, o kişiyi uykuda bile kilo vermesine teşvik eden spor dalları. Yoksa ağırlık kaldırmanın sizin
Ne gibi spor yapabilirler peki hastalarımız hocam?
görüntünüzü kurtarmak dışında hiçbir faydası yok.
Evet.
Yani dediğim hani bisiklete binmek, yürümek, koşmak, 10.000 adımı tamamlamak. Mesela biz hastalara genellikle hocam hani spor salonuna yazalım diyorlar. Hayır. İlk yürümeden insan spor yapması doğru değil. Yürümeden spor yapmak hormonla kas yapmakla eşdeğerdir. Yani sağlıksızdır ikisi de.
Hı hı.
Bir adam 10.000 adım atmadan gidip maratonla koşsa akşam kalp krizi geçirir.
Evet.
Hiç gerek yok. İlk önce düzenli bir yürüyüş yapacağız. Vücudun temposu o yürüyüşe, o 10.000 adıma alıştıktan bir sonraki aşamada koşmasını, bisiklete binmesini, tırmanmasını, yüzmesini teşvik edeceğiz. Bunu ne kadar yapacak peki? En az 30 dakika. Ve bunu istiyoruz ki her gün yapsın. Ama haftanın 5 günü de çok iyi bir hedef.
Tabii.
Ama her gün yapması çok daha önemli.
Onu bile yapabiliyorsak aslında çok güzel.
Bunları niye anlatıyorum biliyor musunuz? Egzersizle kilo veren insanları da sadece kilosunun %7 miktarında azaltması metabolik sendromu %41 azaltıyor. Çok ciddi bir azalma. Ne demek yani %7 kilo, yani bir insanın %7'si 100 kiloda 7 kilodur. %41 azalması bir metabolik sendromla savaşta bizi galip çıkartacaktır.
Egzersiz o kadar önemli.
İkincisi, diyetimizde tuza dikkat edeceğiz. Ülkemizde bunu böbrek bölümleri de söylüyor. Çok fazla tuz tüketimi var. Yani zaten ekmeğin içerisinde tuz var. Zaten biz ekmek kullanmayın diyoruz.
Zaten yediğimiz besinlerden alıyoruz.
Özellikle kahvaltıda ekmeği kesinlikle önermiyoruz. Hani bir dilim istiyorlarsa bu ekşi mayalı ekmekten akşam yemeğinde ya da öğle yemeğinde tüketebilirler. İkincisi, farkındalıkla ilgili olarak bel çevrelerini ölçmelerini öneriyoruz. Çünkü bel çevresi sadece kozmetik olarak bizi durumumuzu iyileştirmiyor, sağlığımızı da düzenliyor. Bel çevresi sağlığımızın bir göstergesi. Diğer durum, farkındalık olarak hastalarımızın evde yapabilecekleri bir durum daha şu: kan basınçları ölçmeleri. Neden? Kan basıncı da metabolik sendrom gibi bir şikayet yapmayabilir. Sinsi seyreder. Kişi polikliniğe geldiğinde kan basıncını 260'a 13 ölçüyoruz, 130 ölçüyoruz. Ama aslında o bize onun için gelmemişti. Yani tamamen rastlantılı olarak kan basıncının 260 evre 4, yani beyin kanaması geçirecek bir hasta fakat hipertansiyon hissedemiyor.
Başka bir sebep. Orada fark ediliyor.
Bazısı da hemen hisseder.
O yüzden kişilerin evde kan basınçlarını kendilerinin ölçmesi önemli. Bu konuda tabii bizim hastanede kullandığımız manometrik kan basıncı ölçümleri de var ama otomatik cihazlarda son dönemde yapılan çalışmalarda hiç az olmayan başarılara sahipler. O yüzden yüksek olan, hani burada da önemli bir nokta var. Kan basıncını sol taraftan ölçüyor hasta. Kan basıncı solda düşükse o kişide hep yanlış olarak düşük. İki kolu da ölçüp yüksek hangisi ise kan basıncının takibini senede bir olabilir, 6 ayda bir olabilir, bir bakmaları.
Onu seç.
Hani ne oluyor? Çünkü yükseliyorsa bu hipertansiyon demektir. Ve bunun farkında olmazsa hipertansiyon yarın kalp krizini, felç geçirmeyi, böbrek yetmezliğini getirecek.
Birçok hastalığı tetikleyebilir.
Bu açıdan da önemli bir nokta.
Bu arada hocam bel çevresi demişken çocuklarda da artık metabolik sendromu görüyoruz değil mi?
Evet. Maalesef, maalesef.
O yüzden çocuklarınızı da bazen soruyorlar mesela yaşına göre, boyuna göre ideal midir diye. Aslında çocuklarda da artık 70 santim ve üzerine biz yüksek kabul ediyoruz ve çocuklarda da artık obezite, metabolik sendrom sıklığı çok fazla oldukça o anlamda onların da takibinin yapılması önemli.
Evet.
Çok teşekkürler hocam değerli katkılarınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Bu haftalık bizden bu kadardı. Hepinize sağlıklı hafta sonları diliyoruz.